Arkamda gördüğünüz bu yakışıklı Fedai Altun yirmi üç yaşındaydı. Başarılı bir eğitim hayatından sonra öğretmen oldu. K P S S'de seksen üç puan aldı ama atanamadı. Ailesine yük olmamak için para kazanması gerekiyordu. İstediği gibi bir iş bulamayınca inşaatlarda sıvacılık yapmaya başladı. Bir mezarlık inşaatında trafo boyarken elektrik akımına kapılarak ölen gencin son paylaşımı da yürek yaktı.
Atama beklerken çalıştığı inşaatta elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. Yeşilyurt ilçesinde yaşayan yirmi üç yaşındaki Fedai Altun'un babası erken yaşlarda vefat etti. Yetim büyüyen Altun, üniversitenin beden eğitimi öğretmenliği bölümünü kazandı. K P S S'den önce seksen, sonra seksen üç puan aldı ama maalesef atanamadı. O da kendine farklı bir meslek seçmek zorunda kaldı. İnşaatlarda sıvacı oldu. Ancak çalıştığı bir mezarlık inşaatında trafo boyarken akıma kapılarak hayatını kaybetti. Öğretmen adayı Altun'dan geriye Twitter hesabından yaptığı bu paylaşım kaldı. İnşaatta çalışırken çektiği fotoğrafı paylaşan Altun, "Alın size seksen üç puanın mükafatı" yazmıştı.